Bir Osmanlı padişahı.
Ya abi, bununla ilgili yapamam ki ben.
Abi. Osmanlı.
Hadi go.
Tek bir şey söyleyeceğim, her şeyi açığa çıkacak.
Hayır, o
Padişah.
Yapma ya.
Öyle mi olmuş kanka?
Ben bilmiyorum ya.
Tersten başlayalım. İlayda'dan başlıyoruz.
Şahi topları.
Yükselme.
Burun.
Çok iyi mesela. Entelektüel.
Sur.
Baba.
Abi hepsi birbirinin ya babası ya çocuğu.
Tamam İlayda.
Bir olayı var mı o yüzden
Ha ha ha. Görkemli.
Karşıya geçmek.
Kesin beni imposter sanacaklar o yüzden ama söylüyorum. Kartal.
Harem.
Bence oylayabiliriz ya.
Yemin olsun.
Ya Nehir ya Ceren bu arada.
Yemin olsun ben değilim.
Gerçi İlayda da olabilir ya. İlayda'nınkiler de çok kötüydü. Acaba Nehir mi İlayda mı ya?
Ya ben Bence-
Ben değilim gerçekten ben.
Ama Ceren'inkiler de çok kötüydü abi.
Bence Ceren'inkiler çok havadaydı.
Yükselme dedi ya.
Acaba Oğuzhan. Kanka sen harem.
Ben kendi şeyimi biliyorum yani.
Benimkiler bu arada çok nokta atışıydı. Bu cahiller anlamadı.
Kartalı bize sonra açıklar mısın?
O zaman oynayalım.
Tamam oynayalım.
Ben Ceren diyorum.
Ceren ya.
Ceren gibi geldi.
Ya Ceren ya Nehir ya. İkisinden bir tanesi. Haydi oynayalım.
Değilim.
İki, bir.
Ceren, Ceren.
Herkes göstersin.
Ceren.
Nehir diyorum ben ya.
Üç Ceren, iki Nehir geldi.
Hala yalan söylüyor.
Ceren sen miydin?
İlayda ben de değilim.
Ve Mert Bey.
İlayda çok spesifik bir şey söylemeyeceğim deyip şahit topları da direkt yani.
Şahit abla ne diyor? Ya o çok basit bir oyun olacak dedi.
Mert tebrik ediyoruz.
Rica ederiz. <laughs> Görüşmek üzere.